Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz bir yazılı çalışması. İkinci dönem ikinci yazılı çalışması fizik dersiyle ilgili 9. sınıf fizik. Bu ekranda gördüğünüz nedir diye sorarsanız bunlar arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirtmiş olduğu senaryolardaki konular. Çeşitli senaryolara göre soruların hazırlanması gerekiyor. Bu senaryoları ekrana yansıttım. Sıvılarda basınç, açık hava basıncı, kaldırma kuvveti, yine kaldırma kuvveti, Bernoulli ilkesi, iç enerji, ısı sıcaklık arasındaki ilişki, ısı, öz ısı, ısı sığası, hal değişimi, ısıl denge, ısı aktarım yolları. Soruların bu konular çerçevesinde hazırlanması gerekiyor arkadaşlar. Ben de bunlara göre sorular hazırladım. Hemen hemen her konuya ait iki soru hazırladım. Umarım işinize yarar, faydalanırsınız. İlk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk sorumuz Bernoulli ilkesi ile ilgili arkadaşlar. Bernoulli ilkesi neydi? Hareketli bir akışkanın bir kesit içerisinden geçerken ince kısımlarda basıncının düşmesi, hızının artması, kesit alanının genişlediği yerlerde basıncın artması ve hızın azalması. Bu durumda sorumuzu okuyalım. Aşağıdaki sistemde akışkanın geçtiği borularda basınçları, ince borulardaki yükselme miktarlarını ve suyun hızlarını kıyaslayınız. Evet, hareketli bir akışkan gördüğümüz zaman bunun Bernoulli ilkesiyle ilgili olduğunu bilmemiz gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Bernoulli ilkesine göre hareketli akışkanın kesit alanı büyük olan kısımdaki basıncının artması, kesit alanı küçük yerdeki basıncın azalması ve hız için ise kesit alanı küçük yerdeki hızın büyük olması, kesit alanının büyük olduğu yerde de hızın az olması. Buna göre verdiğimiz bilgiler ışığında hemen sorumuzun cevabına geçelim. Birinci kısmın A1 kesit alanının en büyük olduğunu gördüğümüz için hemen basıncını P1 büyük, P2 büyük, P3 şeklinde kıyaslayabiliriz. Ondan sonra ince borulardaki yükselme miktarları demiş. Yükselme miktarları bu basınçlarla doğru orantılıdır. Çünkü buradan basınç ne kadar fazla olursa H yüksekliği o kadar fazla olur. Öyleyse H1 büyük, H2 büyük, H3 olur. Son olarak suyun hızlarını, yani bu bölgelerdeki hızları kıyaslayın demiş. Bernoulli ilkesine göre kesit alanının dar olduğu yerde hız fazla olur. V3 büyük, V2 büyük, V1 olur.
Bu sorumuzda yine Bernoulli ilkesiyle ilgili arkadaşlar. Hemen sorumuzu okuyalım. Aşağıdaki sistemde akışkanın geçtiği borularda basınçları ve akışkanın hızlarını kıyaslayınız. Yine hareketli bir akışkan olduğu için bunu Bernoulli ilkesine göre çözüyoruz. Kesit alanının büyük olduğu yerde basıncımız büyük, kesit alanının küçük olduğu yerde basıncımız küçük. Kesit alanının küçük olduğu yerde hızımız büyük, kesit alanının büyük olduğu yerde de hızımız en küçük olur. Bu bilgilere göre hemen sorumuzu cevaplayalım. Kesit alanının en büyük olduğu yer görüldüğü üzere A2 olduğu için en büyük basıncımız P2 olur. Ondan sonra A1'in olduğunu görebiliyoruz. P1. Ondan sonra kesit alanımız A4 olduğuna göre P4 ve son olarak en dar kesit alanımız da A3 olduğu için P3. Basınçları kıyasladık. Şimdi hızlara bakalım arkadaşlar. Kesit alanının en dar olduğu yerde hızımız en yüksek olacak. Kesit alanının en dar olduğu yer burası. A3'ün olduğu yer, yani V3 büyüktür. Ondan sonra neresidir arkadaşlar? V4 kesit alanı ondan biraz daha geniş. Ondan sonra V1'in bulunduğu yerdeki kesit alanı ve en büyük kesit alanın bulunduğu yerdeki V2 hızımız en düşük olur. Bu sorumuzu da bu şekilde çözüyoruz arkadaşlar. Bu sorumuz da senaryolardaki iç enerji ile ilgili soru. Hemen sorumuzu okuyalım. Aşağıdaki şekilde özdeş ısıtıcılarla ısıtılan sıvıların sıcaklıkları aynı dereceyi gösterdiği anda iç enerjileri arasındaki ilişki nasıl olur? Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, iki tane kabımız var. Özdeş ısıtıcılarla ısıtıldıklarına göre belli bir noktadan sonra sıcaklıklar aynı dereceyi gösterecek. Sıcaklıkları diyelim ki ikisinin bir anda 50 santigrat derece, diğer bir anda da bununki de 50 santigrat derece olduğunda iç enerjileri arasındaki ilişki ne olur? Bakıyoruz arkadaşlar, sıcaklıklar eşitse kütlelere göre yorum yapıyoruz. Çünkü bir maddenin iç enerjisi için sıcaklığın yanı sıra kütlesinin de önemi vardır. Yani sıcaklıklar eşit olan maddelerde kütlesi büyük olanın iç enerjisi daha büyüktür. Öyleyse burada L'nin iç enerjisi K'nın iç enerjisinden daha büyük diyebiliriz. Çünkü L'nin kütlesi 2M, K'nınki M. Bir diğer soruya bakıyoruz arkadaşlar. Bu sorumuz da yine iç enerji ile ilgili. Okuyalım sorumuzu. İçerisinde aynı miktarda su bulunan kaplardaki su sıcaklıkları şekildeki gibidir.
Bu suların iç enerjilerini yorumlayınız. Evet, aynı maddeler olduğu için arkadaşlar hemen sıcaklıklarına göre yorum yapabiliriz. İç enerjiyi belirleyen iki şey vardı. Madde miktarı ve sıcaklık. Madde miktarları eşit olduğuna göre 300 gram 300 gram sıcaklıklarına bakıyoruz. Hangisinin sıcaklığı fazlaysa onun iç enerjisi fazladır. Bu yüzden L'nin iç enerjisi K'daki suyun iç enerjisinden fazladır diyebiliriz. Bu sorumuz da arkadaşlar ısı ve sıcaklık arasındaki bağlantıyla matematiksel modelle çözülebilecek bir soru. Bu da tabi senaryolar arasında yer alan konular içerisinde. Sorumuzu okuyalım. 30 gram suyun sıcaklığını 20 santigrattan 30 santigrata çıkarmak için suya verilmesi gereken ısı Q1, 40 gram bakırın sıcaklığını aynı miktarda arttırmak için bakıra verilmesi gereken ısı Q2 olduğuna göre Q1 bölü Q2 oranı nedir? Hemen burada suyun öz ısısı ve bakırın öz ısısı verilmiş. Biz bu bilgileri kullanarak sorumuzu çözmeye çalışacağız. Sıcaklık değişiminde ısı formülümüz delta T idi arkadaşlar. Bu formüle göre sorularımızı çözmeye çalışacağız. Önce 30 gramlık suyun formülüyle yola çıkalım. Q1 demiş buna sorumuzda. Q1 eşittir 30 gram çarpı suyun öz ısısı 1. Sıcaklık farkı 20'den 30'a çıktığı için arkadaşlar 30 eksi 20 10'dur. Hemen buradan 30 çarpı 10 300 kalori yapar. Ondan sonra gelelim arkadaşlar bakıra, yani Q2'ye gelelim. Q2 için kütlemiz neymiş? Soruda verilmiş. 40 gram bakır verilmiş. 40 çarpı bakırın öz ısısı 0,1 çarpı sıcaklık farkı da aynı. Çünkü burada soruda bir farklılık verilmemiş. 10 yazabiliriz. Buradan işlemimizi yaparsak 40 çarpı 0,1 4'tür. 4 çarpı 10 da 40'tır arkadaşlar. Böylece bu ikisini böldüğümüz zaman 300 bölü 4, şuradan sadeleştirelim. 30 bölü 4 7,5 yapar. Isı sıcaklık ilişkisiyle ilgili bir soru daha arkadaşlar. Kütlesi 2M, öz ısısı C olan bir cisme 2Q kadar ısı verildiğinde cismin sıcaklığındaki değişim T oluyor. Buna göre aynı maddeden yapılmış M kütleli bir başka cisme 4Q kadar ısı verilirse cismin sıcaklığındaki değişim kaç T olur? Burada sıcaklık değişimi olduğu için formülümüz Q eşittir mc delta T olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz sıcaklık değişiminde bu formülümüz geçerli. Mc delta T. Şimdi tek tek işlemlerimizi yapalım. Önce kütlesi 2M olan cisimle hareket edelim. Sıcaklık değişimi T'ymiş. 2Q kadar ısı veriliyormuş. Öyleyse Q 2Q eşittir. Kütlesi 2M çarpı öz ısısı C. Sıcaklık değişimi yani delta T dediğimiz şurası neymiş? T'ymiş. Bir diğer M kütleli aynı maddeden yapılmış. 4Q kadar ısı veriliyor. 4Q. Kütlesi bu sefer M. Aynı maddeden yapıldığı için unutmuyoruz. Isı ayırt edici bir özellik. Aynı maddeden yapıldığı için aynı C'ye sahip. Buradaki sıcaklık değişimi delta T kaç olur? Sorumuz bu. Hemen arkadaşlar buradan bir bölme işlemi yapalım. Aynı ifadeler gider. 2 ile 4 sadeleşir. Burada 2 kalır. Burada 1 kalır. Q'lar gider. Buradan 1 bölü 2 eşittir 2 T bölü Tx kalır. İçler dışlar çarpımı yaparsak buradaki sıcaklık değişimi 2 çarpı 2T'den 4T olur arkadaşlar. Yine senaryoya bağlı kalarak hal değişiminden iki sorumuz var arkadaşlar. Birinci sorumuzla devam edelim. Hal değişimi için gerekli faktörler nelerdir? Hemen altına cevabını yazmışız. Maddeler hal değişiminde ısı alır veya ısı verir. Bu esnada ısı veren madde sıvıysa donar, gaz ise yoğunlaşır. Isı alan madde katıysa erir, sıvıysa buharlaşır. Buna bu şekilde cevap verebiliriz arkadaşlar. Yine hal değişimi ile ilgili bir diğer sorumuz. Hal değişimi gerçekleşirken bir maddede sıcaklık değişimi gerçekleşmez. Bunun gerekçesi, sebebi nedir? Burada maddenin sadece potansiyel enerjisi değişir, kinetik enerjisinde bir değişim olmaz. Bu yüzden sıcaklık değişim gerçekleşmez. Evet arkadaşlar, burada iki tane konumuz var. Birincisi, hal değişirken maddenin sıcaklığı değişmez. Sıcaklık değişimi olmadığı için potansiyel enerjide bir değişim vardır. Ama sıcaklık değişimi olurken bu sefer hal değişimi gerçekleşmez. Çünkü sıcaklık değişimi demek maddenin kinetik enerjisinin değişimi demek. Bu iki sorumuzla birleştirip bu şekilde verdim. Bir diğer sorumuza geçelim. Bir diğer sorumuz yine senaryolara göre ısı ve sıcaklıkla ilgili arkadaşlar. Bu sefer ısıl denge ile ilgili bir sorumuz var. Sıcaklıkları farklı iki madde birbiriyle temas ettirilirse ısı geçişi gerçekleşir. Buna göre ısıl denge şartı nedir? Sistem ısıl dengeye ulaştığında termometrelerdeki göstergeler nasıl olur? Burada arkadaşlar A maddesinin B'den daha sıcak olduğunu şu okların uzunluğundan görebiliyoruz. Bu da moleküllerin hareketini gösteriyor. Moleküllerin hareketi ne kadar hızlı ise o madde o kadar sıcaktır. Isıl dengeye ulaşması için son sıcaklıkların eşit olması gerekir. Evet, buna göre ısıl denge şartı buymuş. Burada A maddesi B maddesinden daha sıcak olduğu için temas halinde ısı geçişi A'dan B'ye doğru olur. Isı veren A maddesindeki termometre değeri düşer, ısı alan B maddesindeki termometre değeri yükselir.
Yine aynı konuyla ilgili bir soruya geçtik arkadaşlar. Okuyalım soruyu. Şekildeki gibi ısı yalıtılmış aynı ortamda bulunan maddeler için B'den A'ya ısı geçişi olmuştur. Buna göre hangi maddenin ilk durumu daha sıcaktır? Sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye ısı geçişi olduğu için B'den A'ya geçtiği için burada arkadaşlar ilk durumda B'nin sıcaklığı A'dan fazladır. Sorumuzun ikinci kısmı kütlelerin eşit olduğunu varsayarsak B'nin öz ısısı daha fazla ise denge sıcaklığı hangi maddenin ilk sıcaklığına daha yakın olur? Evet arkadaşlar, şu alttaki kısımda cevabımızı vermişiz. Isı sığası yüksek olan maddeye daha yakın olur. Isı sığası maddenin kütlesi ve öz ısısı ile doğru orantılı olduğu için ısı sığasının formülü C eşittir M çarpı C. Burada C, M kütle, C öz ısı. B'nin ısı sığası daha yüksektir. Bu nedenle denge sıcaklığı B'nin ilk sıcaklığına yakın olur. Bu iki sorumuz da ısı iletim yollarıyla ilgili. Bu da senaryolarda mevcut arkadaşlar. Hemen okuyalım ilk sorumuzu. Isının iletim, konveksiyon ve ışıma yoluyla yayılmasına günlük hayattan örnekler veriniz. Neyi vermişiz örnek olarak? İletime, sıcak yemeğin içine konan metal kaşığın ısınması, ocağın altından ısınan tencerenin tüm kısımlarının ısınması. Evet arkadaşlar, iletim dediğimiz moleküllerin titreşerek ısı iletmesi. Konveksiyon taşıma yolu arkadaşlar, kaloriferlerin odaları ısıtması, tenceredeki suyun ısınması, klimanın odayı soğutması genelde sıvı ve gazlarda gerçekleşir. Işıma ışıkla gerçekleşir. Güneş ışınlarının yaydığı ısı, ocak alevinin tencereye verdiği ısı ışımaya örnek. Isı iletimi ile ilgili diğer sorumuz hemen altına yerleştirmişiz. Yanan ocağın üstüne konan tencerenin, tencere sapının ve tenceredeki suyun ısınması ısının yayılma yollarından hangileriyle gerçekleşir? Ocağın tencereyi ısıtması arkadaşlar ocağın aleviyle gerçekleşir, ışımadır. Tencere sapının ısınması plastik moleküllerin titreşimiyle iletim olur. Suyun ısınması su moleküllerinin taşınmasıyla konveksiyon olarak gerçekleşir. Diğer bir soruya geçtik arkadaşlar. Bu da kaldırma kuvveti ile ilgili yine senaryolarda var. Şekilde cisimlerin batan hacimleri eşit olduğuna göre kaldırma kuvvetleri ve yeri değişen sıvı ağırlıkları arasındaki ilişki nedir? Şimdi kaldırma kuvvetinin en genel formülünü buraya yazalım. Kaldırma kuvveti cismin batan hacmi çarpı içinde bulunduğu sıvının öz kütlesi yerçekimi ivmesi. Burada bize batan hacimler aslında sorunun çözümü ile ilgili bilgi veriyor. K'nın batan hacmi şu kadar arkadaşlar. L'ninki bu kadar. M'ninki de şu kadar kısmı batıyor. Öyleyse biz bunlara K'nın batan hacmine V, L'ninkine 2V, M'ninkine de 3V diyebiliriz. Buna göre batan hacmi en fazla olan kaldırma kuvveti de en fazla olur. FM büyüktür, FL büyüktür, FK olur gördüğümüz gibi.
Sorunun devamında yeri değişen sıvı ağırlıkları demiş. Kaldırma kuvveti arkadaşlar yeri değişen sıvı ağırlığına eşittir. Öyleyse kaldırma kuvveti hangisinde fazlaysa o cisim daha fazla sıvının yerini değiştirmiştir. Bunu da şu şekilde kıyaslayabiliriz. Yeri değişen sıvı ağırlıkları M büyüktür L büyüktür K. Kaldırma kuvvetiyle doğru orantılı. Son sorumuza geldik arkadaşlar. Son soru da kaldırma kuvveti ile ilgili. Şekilde cisimlerin batan hacimleri eşit olduğuna göre kaldırma kuvvetleri ve yeri değişen sıvı ağırlıkları arasındaki ilişki nedir? Batan hacimleri eşit demiş. Öyleyse biz her birinin batan hacmine V diyelim. L'nin batan hacmi tamamıymış arkadaşlar. M'nin de batan hacmi tamamı. Buradan yola çıkarak sorumuzu çözmeye çalışacağız. Kaldırma kuvvetinin formülü neydi? V batan D sıvı çarpı G'ydi. Burada batan hacimler üçü de birbirine eşit olduğuna göre direkt söyleyebiliriz. K'ya etki eden kaldırma kuvveti eşittir L'ye etki eden kaldırma kuvveti eşittir M'ye etki eden kaldırma kuvveti. Yeri değişen sıvı ağırlığı az önce söylemiştik. Kaldırma kuvvetine eşittir demiştik. Öyleyse 3 cisim içinde yeri değişen sıvı ağırlığı birbirine eşittir. Yani K'ya yer değiştirdiği sıvının ağırlığıyla L'ninki de M'ye eşit diyebiliriz. Bu son sorumuzda arkadaşlar. Çalışmamızı burada bitiriyoruz. Umarım bu senaryolar ve sorular işinize yarar. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.